Dostlarım, selam arkadaşlar. Sevgili dostlarım, şu an güzel Muş'un memleketimin güzide firması olan Yeşilmuş Ovası Turizm'in karşısındayız. Aracımız 2020 model olup 41 kişilik bir araçtır. Aracımız yeni alındığından dolayı güzel bir şekilde dizayn edilmiştir. Sevgili dostlarım, aracımızın dış bölmesine baktığımız zaman 533 303 2401 iletişim numarası. Buraya baktığımızda dostlarım, Yeşilmuş Ovası'nın kurallar dahilinden maskenizi takmanızı istediği ve 14 kuralı gösteriyor. Bu konuda Yeşilmuş Ovası Turizm'e teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarım, şu an gördüğünüz gibi Yeşilmuş Ovası'nın sembolü laleleri görmektesiniz. Müşteri temsilci numarası 444 33 49. Sevgili dostlarım, şunu söylemek istiyorum. Daha önceden Yeşilmuş Ovası'nın kuşağı bu şekilde değildi. Yeni kuşak gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş ve araca güzellik katmış. Buraya baktığımızda dostlarım, Wi-Fi özelliğine sahip olması, 4.5G özelliğine sahip olması, 220 volt elektrik özelliğine sahip olması. Arkaya doğru ilerlediğimizde gördüğünüz gibi aracımızın camları da filmle kaplı. Çok güzel olmuş. Bu tarafa baktığımızda 2+1 large olarak geçmekte. Gördüğünüz gibi aracımız mükemmel. Allah kaza bela vermesin. Kazasız belasız hayırlı bir şekilde ekmek versin inşallah. Şimdi bu tarafa doğru bakalım. Sevgili dostlarım, bu tarafa doğru baktığımızda gördüğünüz gibi jantları ne güzel parlıyor. Temizlik yaptıkları nasıl da belli oluyor. Aracımızın bagaj kısmına bir bakalım. Aracımızın bagaj kısmına baktığımızda aracın bagaj kısmı geniş olup eşyalarınızı rahat bir şekilde koyacağınız bir kapasiteye sahip. Şimdi içeriye doğru geçelim. Sevgili dostlarım, içeriye doğru geçtiğimizde gördüğünüz gibi pandemi süresi içerisindeki ilk kurallardan olan dezenfektanı görmektesiniz. Burada gördüğünüz gibi bir evrak dolabı bizi karşılamakta. Burada personel bölmesi görüyorsunuz. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi burada ufak bir buzdolabı mevcut. Burada gördüğünüz gibi muavin ve şoför arkadaşın televizyon kısmı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın şoför kokpit kısmı. Burada gördüğünüz gibi sıfır olduğu nasıl da belli oluyor. Kokusundan da belli oluyor zaten. Burada gördüğünüz gibi güzel bir yastık koymuşlar güzellik katsın diye. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar anons sistemi. Sevgili dostlarım, bagaj kısmına baktığımızda eşyalarınızı rahat bir şekilde koyacağınız bir kapasiteye sahip. Bu kısma baktığımızda Yeşilmuş Ovası'nın sıfır otobüsünün resmini görmektesiniz. Şimdi arkaya doğru geçelim. Sevgili dostlarım, şunu söylemek istiyorum. Yeni otobüslerin piyasaya çıktığından beri yolcularımızın rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde rahat yolculuk yaptığı arabanın şeklinden de belli oluyor zaten. Şimdi koltuklar arasındaki mesafeye bakalım. Koltuklar arasındaki mesafeye baktığımızda ayağımızı rahat bir şekilde koyacağımız bir alana sahip. Aracımızın televizyonu gördüğünüz gibi 15 inç özelliğine sahip olup her türlü ihtiyacınızı giderecek bir kapasiteye sahip. Burada gördüğünüz gibi 220 volt elektriğiniz var. Burada cep telefonlarınızı, dizüstü bilgisayarlarınızı şarj edebilirsiniz. Şimdi arkaya doğru geçelim. Arkaya doğru geçtiğimizde dostlarım, burada gördüğünüz gibi bir dolabımız mevcut. Burada her türlü meyve suyuymuş, kolasıymış, suyu koyabilirsiniz. Arkaya doğru geçtiğimizde bizi dörtlü bir koltuk sistemi karşılıyor. Sevgili dostlarım, bir de her videomda olduğu gibi bu videoda da şunu dile getirmek istiyorum. Yolcu firmalarının oturma düzeni hakkında kurallar, aile kan ve bağı, soy isimleri birbirlerini tutan kişiler bu iki koltuğa oturabilirler. Ama tek başına yolculuk yapacak olan kişi sadece tek koltuğa oturabilir. Bu koltuk boş kalmak zorunda. Sonuç itibariyle sosyal mesafe kurallarına uymak zorunda. Sevgili dostlarım, şunu da söylemek istiyorum. Yeşilmuş Ovası Turizm'de 30 adet araç bulunmakta, 40 ile sefer yapmakta. Araçların pandemi süresi içerisinde araçların girişte de çıkışta da dezenfektan ile temizlenmekte. Dostlarım, buradan bana bu imkanı sunan Yeşilmuş Ovası Turizm'in başkanı Harun Özkan'a ve kardeşine teşekkür ediyorum. Muş'a gidecek olan yolcularımız Yeşilmuş Ovası Turizm'i tercih etsin, huzurlu bir şekilde yolculuğu tercih etsin. Sonuç itibariyle araçların kalitesi, hizmet anlayışı, temizliği, personelin güler yüzlülüğü kendini belli etmekte. Ben aslen memleketime gittiğimde Yeşilmuş Ovası'nı tercih ediyorum. Bu konuda da size hem fikrim yani.
Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve hangi firmayı çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında da bunu belirtirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.